Merhaba Ali abicim. Sen nasılsın? İyisin. Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim. Eyvallah. Merhabalar. Sağ ol. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Sağ olun. Teşekkür ederim. Buca'ya hizmet için yola çıkarken halkçı bir belediyecilik, sosyal bir belediyecilik yapacağımızın sözünü vermiştik. Geçen bir yıl süreçte de adımlarımızı halkın çıkarları ve beklentilerini gözeterek belirledik ve o şekilde de yol almaya devam ettik. Ve bunların arasında da en önemlisi kent lokantalarıydı. Kent lokantalarının bugün üçüncü şubesinin açılışı için burada hep birlikte bir arada olmaktan onur ve gurur duyuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da başlattığı ve tüm Türkiye'de de yayılan ve vatandaşlarımızın bu zorlu ekonomik süreçte, derin yoksullukta uygun fiyatlarıyla vatandaşa hizmet veren kent lokantaları ciddi bir karşılık bulmuştu. Bizler de Buca'mızda Buca Belediyesi olarak daha önce iki tane kent lokantasının hizmete açmıştık. Bugün de üçüncüsünü burada Tarık Akan Gençlik Merkezi'nde açıyoruz. Neden burada? Çünkü öğrencilerimizin yaşadığı zorlukların farkındayız. Özellikle de şehir dışından gelen öğrencilerin bu derin yoksullukta ve ekonomik krizde çok daha fazla zorlandıklarını görüyoruz. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in talimatıyla askıda yemek uygulamasına başladık. Ve bu da Buca'da dayanışmanın en büyük örneği oldu. Birilerinin küçümsediği kent lokantasına olan talep halkın gerçek gündemini tüm Türkiye'ye göstermiştir. Derin yoksullukla mücadele ederken hemşehrilerimize, öğrencilerimize umut olabilmek, ihtiyaçlarını bir nebze olsun karşılayabilmek bizler için mutluluk kaynağı. Türkiye genelindeki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yurdun geneline yaydığı kent lokantaları kent yoksulluğuna karşı atılmış en büyük adımdır, en büyük projedir. Üçüncü kent lokantamız Buca'mıza hayırlı olsun, sağlıcakla kalın.
Ben onunla birlikte il yönetiminde görev yapmaktan da büyük keyif almıştım. Şimdi belediye başkanlığı döneminde de gurur duyuyorum. Bu bir yıl içinde birçok çalışmaya imza attı. Gençlerin yanında, kadınların yanında, sürekli Bucalıların içinde yürürken görüyoruz, koşarken görüyoruz. Gurur duyuyoruz belediye başkanımızla. Kent lokantaları gurur duyduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun tüm Türkiye'ye armağan ettiği projelerden biriydi. Kent lokantalarının bu kadar ilgiyle karşılanması ve vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına bir nebze olsun destek olabilen çok önemli dayanışma projelerinden biri. Bugün üçüncüsü açılıyor. Üçüncü kent lokantası Buca'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Derin bir yoksulluk var ülkede. Yani bu yoksulluğun konuşulmasını istemeseler de daha önce hiç yaşamadığımız bir yoksulluk var. Dolayısıyla bu koşullar içinde bizim yerel yönetimlerimiz de üretmeye çalışıyor. İşte bu derin yoksulluğa bir nebze olsun belki çare olabilecek, bir tas çorba yiyebileceği, birkaç kap yemek yiyebileceği bu kent lokantaları sosyal belediyecilik onun için çok kıymetli. Kent lokantaları açacak, kreşler açacak, halkın o derin yoksulluğuna derman olmaya çalışacak. Bu kent lokantası onun için çok önemli. İnşallah dördüncüsü, beşincisi olur. Çok çok kıymetli. Biz ancak üreterek var olabiliriz. Genç, mimar ve üretken bir belediye başkanımız var. Buca'mıza bu üçüncü kent lokantası hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.